Batı 1918-1920 yıllarında neyse bugün de karşımızda aynı şekilde Fransız parlamentosu o duruma düşmemeliydi. Evet, onda bir sayıda milletvekili geldi, meclisi işgal ettiler ve oradaki Ermenilerin alkışları arasında sözde soykırımı kabul ettiler. Beyler, bu yetmedi. Çünkü herkes soykırım yoktur dediği zaman Fransızlar telaşa düştü. O bölgedeki Ermeniler telaşa düştüler. İkinci bir yasayı kabul ettiler biliyorsunuz geçen sene 12 Ekim 2006'da o yasayı çifte kavrulmuş hale getirdiler. Çift dikiş yaptırdılar, sağlamlaştırdılar. Eğer Ermeni soykırımı yoktur derseniz hemen 45 bin euro para cezası ve bir yıl hapis cezasına giriyorsunuz, çarpılıyorsunuz. Fransa gibi bir ülkede böyle şey olur mu? Düşününüz. Fikir hürriyeti, düşünce ifadesi baskı altına alınıyor. Kültür bakımından bayraktarlığı hiç kimseye bırakmayan Fransa bu tip baskıları yapabiliyor. Yasayla insanları susturuyor. 1956-1962 yılları arasında Cezayir'de 1 milyon Cezayirliyi öldürdüler. Ve şu anda da bunların, bu öldüren insanların çoğu Paris'te, Marsilya'da yaşıyorlar. Paris Ordu Evi'nde bu katliamı yapan generaller bangır bangır bağırarak şurada şu kadar adamı öldürdük, şurada şu kadar adamı yok ettik diyorlar. Bir gazeteci bu ifadeleri alıp Fransa'ya yayınladığı zaman Fransız Başbakanı, Fransız Cumhurbaşkanı, o zamanki Jacques Chirac beyefendi, o işi tarihe bırakalım diyor. Tarihçiler karar versin. Ama 92 yıl evvel meydana gelmiş, ne olduğu belli olmayan, hiç araştırmadıkları, incelemedikleri bir konuyu Ermenilerin ısrarıyla hemen yasa diye çıkarmışlardır. Bu tarihçilere bırakılamaz demişlerdir. Evet, bunun hepsinin dayandığı nokta nedir? Haçlı zihniyetinin hala Avrupa'da yaşadığıdır. Saygıdeğer konuklar, Türk milletinin sicilinde böyle bir şey yoktur. 1,5 milyon Ermeni öldü diyorlar, öldürüldü diyorlar. Osmanlı Devleti'nde o dönemde 1,5 milyon Ermeni yoktu.
Osmanlı Devleti'nin tüm alanında yaşayan Ermenilerin sayısı o tarihte 1.294.801'dir. Tekrar ediyorum. 1.294.801'dir. Bunu ben yapmadım. Osmanlı Devleti'nde yaşayan bir Türk de bu sayımı yapmadı. Bunu yapanlar Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan azınlıklardır. Kim yapmıştır? İlk defa Nüfus Genel Müdürlüğü'nün başına Fethi Franko diye bir Musevi vatandaş getirilmiştir. O da illerin, ilçelerin başına kendi elemanlarını koymuştur.